Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ben annelerin, yani anneler için yapılmış bir şarkıyı sizlere söyleyeceğim. Hemen başlayalım. Şimdi söylüyorum. 1, 2, 3. <coughs> Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğün çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince soğan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem nedir? Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğün çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem. Anne tabii, kanatları yok uçmuyor güneş değil. Sıcak ama o yakmıyor çiçek değil. Çiçek gibi o solmuyor değil.
Melek değil. Bu bir tek annedir anne. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı asla unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sakın ama sakın abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.